Herkese merhabalar. Zamane Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte canınız tatlı istediğinde 5 dakikada kolayca yapabileceğiniz güzel bir sütlü tatlı tarifi hazırlayacağız. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Tarife geçmeden önce size tatlımın kıvamını şöyle bir göstermek istiyorum. Daha sonra hemen tarife geçeceğiz. Tarife öncelikle muhallebisini hazırlayarak başlayalım. Bunun için tencerenin içerisine önce 100 gram kadar margarin koyup ocağın altını yakalım ve margarinimizi eritelim. Bunun yerine tereyağı da kullanabilirsiniz. Tabii ki lezzet olarak çok daha güzel olacaktır. Margarin tamamen eridikten sonra içerisine 1 su bardağından 2 parmak eksik olacak kadar un ilave edelim ve kavurmaya başlayalım. Eskiden muhallebilerin hepsini unu kavurmadan yapardım ama unu kavurarak yapmayı keşfettikten sonra artık bütün muhallebileri bu şekilde hazırlıyorum. Çünkü gerçekten çok güzel bir lezzet veriyor muhallebinize. Mutlaka bu şekilde deneyin derim. Diğer tariflerinizde de bu muhallebiyi kullanarak daha lezzetli tatlılar hazırlayabilirsiniz. Unun kokusu çıkana kadar kavuracağız sadece. Yani 2 dakika falan kavurmanız yeterli. Çok fazla kararmaması gerekiyor. Çünkü muhallebinin rengini koyulaştırabilir. Unumuzun kokusunu güzelce çıkardıktan sonra artık sütümüzü ekleyeceğiz. Ocağın altını kıstım ve sütün tamamını birden eklemiyorum. Yavaş yavaş ekliyorum. Önce yarısından biraz daha azını ekleyip unu içerisinde güzelce çözünene kadar karıştıralım. Daha sonra kalan sütün tamamını tenceremize boşaltalım. Şöyle bir kez daha karıştırdıktan sonra tencerenin içerisine bir adet yumurta sarısı ve bir su bardağı da toz şeker ekleyelim. Muhallebimiz kaynayana kadar hiç bırakmadan karıştırmaya devam edelim. Unların topak topak olmaması için, pürüzsüz bir muhallebi kıvamı için bu şekilde yapmamız çok önemli. Eğer karıştıramazsanız, o anda fırsat bulamadığınız bir an olursa muhallebiniz piştikten sonra mikserle çırparak da muhallebinizi pürüzsüz bir hale getirebilirsiniz. Ununu kavurarak yaptığımız muhallebilerde gerçekten ipeksi bir kıvam oluyor. O yüzden sizlere de bu şekilde yapmanızı öneriyorum. Kaynayana kadar bu şekilde karıştırarak pişirmeye devam edelim. Kaynamaya başladıktan sonra ocağımızın altını kısıp 3 dakika daha pişirelim. İçerisine bir paket de şekerli vanilin ilave ettikten sonra ocağımızın altını kapatalım. Son bir kez daha karıştırıp hemen hızlıca kaselere doldurma kısmına geçelim.
Eğer muhallebiniz piştikten sonra bekletirseniz üzeri kabuk bağlayacaktır. O yüzden bir an önce kaselere doldurmanız gerekiyor. Muhallebilerimizi kasede birer parmak boşluk kalacak şekilde dolduralım. Kaselerimizin daha düzgün görünebilmeleri için kenarlara muhallebi bulaşmışsa bir kağıt havlu yardımıyla temizleyebiliriz hızlıca. Hadi hemen meyveli sosumuzu hazırlamaya geçelim. Hazır bir meyveli sos kullandım. Oldukça pratik oldu yapımı. Öncelikle tencerenin içerisine bir su bardağı su alıp kaynamaya bırakalım. O kaynarken bir yandan da sosumuzu soğuk suyla açmaya başlayalım. Tarifin arkasında yazdığı gibi hazırladım. Paketin içerisindeki tozun tamamını bir kaseye döküp üzerine 2 yemek kaşığı kadar soğuk su ekledim ve tamamen çözünene kadar karıştırdım. Aynı nişastalı, meyve sulu yaptığımız jöle karışımlarını hazırladığımız gibi öncelikle soğuk suyla çözmemiz gerekiyor. Daha sonra sıcak suyla birleşince topak topak olmaması için bu işlemi yapmamız gerekiyor. Tamamen çözdükten sonra kaynamış olan suyumuzun içerisine hazırladığımız bu karışımı boşaltıyoruz ve karıştırarak pişirmeye başlıyoruz. Yaklaşık zaten 1 dakika sonra sosumuz hazır hale geliyor. Çok pratik. Hem hazırlaması çok kolay hem de ekşi lezzetiyle muhallebiyle birlikte birleştiğinde güzel bir tatlı ortaya çıkıyor. Eğer ekşi lezzetlerden hoşlanıyorsanız frambuaz lezzetinden mesela bu tatlıyı deneyebilirsiniz. Hazırladığımız jöleleri de muhallebilerimizin üzerine paylaştıralım. Eğer daha da ekşi olmasını isterseniz 2 paket meyveli sos da kullanabilirsiniz. Tek paket kullandığınızda her kase için yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar üzerine sos ekleyebiliyorsunuz. Tatlılarımız hazır. En az 1 saat boyunca buzdolabında dinlenmeye bırakalım. Soğuduktan sonra süslemek için limon dilimleri ve antep fıstığı tozu kullandım. Sunum önerisi olarak da sizlerle paylaşmak istedim. Tabii ki bunları yapmanız şart değil. Direkt bu şekilde hazırlayıp pratik bir tatlı olduğu için de tüketebilirsiniz. Tarifin sonuna geldiğimizde sizlere şunu hatırlatmak istiyorum. Eğer bu tarif işinize yaradıysa beğeni butonuna basmayı, bu tarifi sevebileceğini düşündüğünüz sevdiklerinizle paylaşmayı, yorumlar kısmına küçücük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Yeni lezzetli tariflerde görüşünceye kadar hoşça kalın.